Merhabalar. FBA gönderimi oluştururken burada aldığımız ek hizmetlerin nasıl kullanılacağı ile alakalı bu videoyu paylaşmak istedim. Yazılımımızda inventory sayfasına geldiğinizde burada mesela burada iki tane ürün eklemişiz. Henüz bu ürünler stoğa girmemiş. Girdikten sonra biliyorsunuz gönderimi tamamlayabiliyoruz ama girmeden önce de burada fiyat hesaplamaları yapmak için ürünleri seçip gönderi oluştur diyebiliyoruz. Burada hizmetleri göstermek adına şu an stokta olmasa da bu videoda göstereceğim size ek hizmetlerin nasıl kullanılacağını. Burada gönderi oluştur dediğimiz zaman yeni gönderi FBA sayfasına o seçtiğimiz ürünleri bu şekilde ekliyor. Burada adetleri seçebiliyoruz. Adetleri belirliyoruz. Mesela bunu da 20 yapalım. Burada FNSKU etiketlemesi için bu seçenekleri açıyoruz. Bunlar default olarak açık geliyor zaten. Dilerseniz bunu kapatabilirsiniz. Expiration dediğimiz son kullanma tarihi. Amazon biliyorsunuz bazı ürünlerde son kullanma tarihini sizden ürünleri daha göndermeden önce istiyor. O yüzden son kullanma tarihine ihtiyacınız varsa bu seçeneği açıyorsunuz ve sizinle son kullanma tarihi paylaşılıyor bu ürün için. Polybag bu artık bunu geçmişte birden çok ürünü bundle yapma seçeneği için kullanıyorduk ama burada bir farklılığa gidiyoruz. Polybag artık sadece tekil ürünlerin, yani bu üründen 10 tane varsa 10 ürünün her birinin ayrı ayrı poşetlenmesi ihtiyacı varsa burada polybag seçeneğini açıyoruz. Poşetleme seçeneği bu aslında. Bu özelliği onun için kullanıyoruz. Fotoda bu ürünün fotoğrafına ihtiyacınız varsa fotoğraflama seçeneği üzerinden fotoğraflama hizmeti alabilirsiniz. Buraya yeni olarak bundle seçeneği geldi. Bu ne demek? Bu üründen mesela 10 adet varmış. Fakat her birinin ikili, üçlü, dörtlü neyse bundle yapılmasını istiyorsanız, yani birleştirilip bir poşete koyulmasını istiyorsanız bundle seçeneğini seçiyorsunuz. Diyelim ki biz bunu ikili bundle yapacağız. Yani 5 tane ikili olacak şekilde bu ürünler poşetlenecek. 5 poşette ikişerli ürünler olacak. O şekilde hazırlanacak ve verdiğiniz ürün etiketleri de o poşetler üstüne basılacak. Bu hizmeti almak için artık bu şekilde birleştirme, bundle yapma hizmetini almak için buradaki bu özelliği kullanacaksınız. Bunun içine poşet ücreti de dahil. Yani geçmişte polybag seçtiğimizde İşte 3 mesajdan da 3 tane ürün, yani üçlü olacak şekilde poşetleme yapılsın diyorduk. Artık ona gerek yok. Dediğim gibi polybag sadece ürünlerin birer birer poşetlenmesi hizmeti için kullanılacak. Fakat buradaki bundle seçeneği kaçlı olarak poşetlenmesini istiyorsanız onun için kullanılacak. Bundle'ı açtığınız zaman ayrıca polybag'i de açmak zorunda değilsiniz. Zaten bundle varsa onun içine poşetleme de dahil olduğu için polybag'i açmanıza gerek yok. Bu şekilde bundle seçeneğini de kullanabilirsiniz. Bütün bu seçenekleri belirledikten sonra burada bütün hizmet bedelleri ayrı ayrı kalem kalem yazıyor olacak ve ülkeyi seçtikten sonra da gönderimi tamamlayabileceksiniz. Şu an ürünler stokta olmadığı için gönderim tamamlanamıyor bu gönderimde. Bu şekilde FBA hazırlık hizmetlerinde bütün bu 5 hizmeti alabiliyorsunuz. Bu şekilde. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.